Evet arkadaşlar, orman yolculuğumuz devam ediyor. Böyle çalılıkların içinden geçe geçe. Daha önce sizlere video atmıştım değerli takipçilerimiz, hatırlayın. Yolla geçilecek gibi değil ama şuralardan geçebilirim herhalde. Ormana, bu güzelim ormana bol miktarda ayakkabı atmışlardı değerli takipçilerimiz. Birkaç gündür hava yağmurlu olduğundan dolayı bu ormanda yürüyemeyeceğimi anladığımdan dolayı akıbetini merak ettim. Ne olduğunu bakacağım sizlerle beraber arkadaşlar. Ben de merak ettim. Acaba toplanmış mı, toplanmamış mı? O yüzden böyle tekrar bugün ormana yolculuk yapıyorum. İnşallah o ayakkabıları toplanmıştır. Toplanmadıysa açıkçası üzülürüm. Böyle güzel bir ormanda, temiz havada böyle kimyasal maddelerin bulunması hiç hoş değil. Bir miktar yürüyeceğim arkadaşlar. Bayağı yolum uzak. Şuna bak, güzelim güzelim çiçekler, şeyler bitiyorlar arkadaşlar. Ormanlar gerçekten çok güzel. Şu güzelim ormanların içine hangi şahıslar bu ayakkabıları attılar? Bu doğayı kirlettiler. İzini sürmeye devam ediyoruz değerli arkadaşlar. İnşallah. Ana bu arada mantarlar da çıkmışlar. Böyle doğada bakın mantarlar. Evet. Bir tanesi elimde iyice çıktı ama ben diğerlerini almayayım. Mantarlar da böyle doğada çıkmışlar ormanda. Gerçekten orman bakın neler veriyor insana. Hem oksijen hem beslenmek için dağda kalanlar için mantar, odun, her şey demek orman. Temiz hava demek, oksijen demek. İşte bu güzelim yerleri böyle kendini bilmez şahıslar kirletiyorlar. Arkadaşlar bakın şu mantarların güzelliğine. Nasıl böyle güzel güzel çıkmışlar. İnci tanesi gibi. Hoş. Bu arada yoruldum. Değerli arkadaşlar gerçekten yürüyorum. Ah. Biraz mola vermek lazım. Terledim de. Kış ayında ormanda terledik arkadaşlar. İşte böyle değerli arkadaşlar, bu doğa katillerinin peşine düştük. İnşallah bunun sonuna kadar takip edeceğim. Caymak yok arkadaşlar. Bu orman temizlenene kadar bütün Şeylere bildireceğim arkadaşlar. Belediyelere, zaten polise bildirdim. Belediyelere, gerekiyorsa Çevre ve Sağlık Bakanlığı'na. Kalkana kadar bu ayakkabılar bu ormandan kalkana kadar arkadaşlar mücadelemiz devam edecek. Şimdi sırtımda terli. Daha fazla soğumadan yavaş yavaş ormana doğru yol alayım arkadaşlar. Yaklaşık 2-3 kilometre daha yürümem gerekiyor. Evet, yolculuğumuz devam ediyor aralıksız. Oraya vardığımda değerli arkadaşlar sizlere tekrar durumu göstereceğim. Şimdilik ormanda yürümek zor oluyor böyle. Kamerayı kapatayım isterseniz. Oraya vardığım zaman bakalım bizi ne karşılayacak sevgili takipçilerimiz. Ne güzel böyle şırıl şırıl sular akıyor sevgili takipçilerimiz ormanlardan. Devam arkadaşlar. Dağlara devam. Tırmana tırmana kayalıkları, ormanları, dağlara devam. Arkadaşlar böyle giderken dağda önüme orman yangınları söndürmek için bir havuz geldi. Böyle bir dere var ormanda değerli takipçilerimiz. Bu dere niye yapılmış? Yağmur sularının buradan şura havuza girmesini, yangın söndürme havuzu var arkadaşlar. Oraya girmesini sağlamak için suyu buraya salmışlar. Burası ormanlar yandığında Allah göstermesin, buradan helikopterlerin ve uçakların su alması için bir gölet yapmışlar değerli takipçilerimiz. Şöyle bir gölet, bayağıca büyükçe bir gölet yapmışlar. Öyle derelerden çok güzel sular akıyor sevgili arkadaşlar. İnsanı dinlendirecek şırıl şırıl tertemiz sular akıyor. İşte bu suları kirletmek için, bu ormanları kirletmek için insanoğlu elinden geleni yapıyor sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz şu derenin ne kadar berrak olduğunu, suların ne kadar güzel olduğunu. Ama bazı insafsızlar işte bu ormana, bu suların, temiz olan suların kirlenmesi için elinden geleni yapıyorlar. Ve bu güzelim ormanlara pislik atıyorlar, ayakkabı atıyorlar, her şeyi atıyorlar arkadaşlar.
Bakın. Derenin şırıltısı arkadaşlar. Adama terapi oluyor. Şöyle dağ çileği yiye yiye sevgili arkadaşlarımız ormana doğru yolculuğumuz devam ediyor. Ormanda böyle dağ çileklerini yiye yiye devam ediyor. Biraz mesafe kaldı arkadaşlar. İnşallah biraz sonra oraya ulaşacağım. Böyle böyle ara sıra da dağ çileği yemek gerekiyor dağlardan yani. Bakın böyle dağ çilekleri bir taraftan çiçek açıyor. Bir taraftan da meyve veriyor. Bu güzelim ormanlarda değerli arkadaşlar. Nasıl sevmeyeyim arkadaşlar ormanları, nasıl sevmeyeyim? Şu güzelliğe bak. Şuna bak. Orman sevilmez mi değerli arkadaşlar? Şuna bakın. Yağmur suları üzerinde damlıyor şu anda. Tertemiz. 3-4 gündür yağmur yağıyor değerli arkadaşlar. O yüzden böyle güzelim ormanlarımızda güzelim meyveleri yemek varken böyle hadsizler aha, bu ormanları kirletiyorlar değerli arkadaşlar. Şuna bak, kiraz gibi kıpkırmızı. Şimdi sizlere güzelliğini göstereceğim değerli arkadaşlar yakından. Bakar mısınız arkadaşlar? Şunun güzelliğine bakın. Gerçekten çok güzel. Yavaş yavaş doğa katillerinin attıkları yerlere geliyoruz, yaklaşıyoruz arkadaşlar ormandan. Bakalım inşallah toplanmıştır. Hayal kırıklığına uğramayız. Ormanlarda tabii ki sık arkadaşlar. Hani düşmek an meselesi, sürekli dikkatli davranmak lazım. Sular da akıyor böyle şırıl şırıl. İşte bu güzelim ormanları katlediyorlar. Diğer tarafta gel de kızma. Gel de üzülme. Evet. Geliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş şöyle. Bakalım. İnşallah almışlardır.
Hadi bakalım. Evet, ne yazık ki değerli arkadaşlar, hayal kırıklığına uğradık. Gerçekten almamışlar. Orman duruyor değerli arkadaşlar. Şöyle geçeyim ormanlardan. <laughs> Evet. Evet, ne yazık ki almamışlar sevgili arkadaşlar. Aynı manzara gene duruyor. Üzücü. Çok üzücü arkadaşlar. Birkaç gün önce polise bildirmiştim. Belki dedim bir adli vaka vardır, adli olay olur, hırsızlık olayı olur falan diye. Ama ne yazık ki değerli arkadaşlar değişen bir şey yok. Şimdi burada ne yapacağız? Zabıtayı arayacağız arkadaşlar. Zabıta inşallah bunları toplar, bu orman temizler. Dehşet arkadaşlar, dehşet, kötü bir durum. Dur şu kameramı bir ayarlayayım. Mantar kokuyor her taraf. Mis gibi kokunun içinde. Böyle değerli takipçilerimiz, işte manzara bu. Üzücü. Kameramı sabitleyemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Biraz da sinirlendim. Evet, şimdi sizlere şuna bakın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hiçbir şey değişmemiş. Yüksek topuklu botlar harika. Fermuarları çalışıyor. O kadar yağmurda kalmış. Yılan derisi. Bakın arkadaşlar, yağmurda etiketi erimiş, böyle takılacak şey kopmuş kağıdı. Evet. Şuna bakın. Bunları almak için kaç kişi hayal ediyordur değil mi arkadaşlar? İçinden sular akıyor gördüğünüz gibi. Ama altında etikette duruyor değerli takipçilerimiz. Ya. Yazık, yazık, yazık arkadaşlar, yazık. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Şuna bak. Şuna bak arkadaşlar, şuna bakın, şuna. Şuna bak. Bunlar böyle kıvrılıyor. Bakın böyle. Ne güzel.
Bak model de güzelmiş. Böyle arkalarından şeyler var. Batan geminin malları bunlar arkadaşlar. Batan geminin malları. Koş koş koş. Sen de gel. Ya. Bak böyle sıfır ayakkabılar arkadaşlar bunlar. Ağlamamak elde değil. Böyle sinirimden ne yapacağım bilemiyorum değerli arkadaşlar. Ya. Evet. Var mı giyecek değerli arkadaşlar? İster beyaz, ister kırmızı. Ya. Botlar, erkek botlar arkadaşlar. Erkek botları. Bakın yeni yeni etiketli altta. Ayakkabılar. Şu botların güzelliğine bakın. Deri, deri, harbi deri arkadaşlar. Yağmurun altında böyle bunlar heba oluyor. Şuna bakın. Görüyorsunuz değil mi? Ya. Ya, ya, ya. Şunlara bak. Var mı giyecek bunlardan arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Kışlık. Şöyle. Heh. Kamera beni görüyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama gördüğünüz gibi manzara kötü. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Bunu bura atanlara yazıklar olsun. Ya yazıklar olsun arkadaşlar. Kim yaptıysa, kim attıysa polise bildirdim arkadaşlar. Bir değişiklik olmamış demek ki. Şuna bakın. Bot, bot. Şuna bakın arkadaşlar. Sıfır ayakkabı bunlar, sıfır. İster böyle giy erkek, ister bayan böyle giy. İster böyle giyin çift çift. İsterseniz böyle giyin değerli arkadaşlar, bakın. Beğen beğen seç al. Çeşit çeşit değerli arkadaşlar. Çeşit çeşit. Sarı, kırmızı, yeşil. Aklınıza ne gelirse her türlü var. Şuna bak, rengarenk. Oho, botlar. Erkek ayakkabıları, deri ayakkabılar. Kadın ayakkabıları, erkek botları. Şurada hele. Bakın. Düğün ayakkabılarına ne kadar güzel arkadaşlar. Etiketler burada. 200 kusur bin lira. Şuna bak. Hepsi de güzelmiş ama şuna bak, model model, çeşit çeşit arkadaşlar. Ya.
Yazıklar olsun. Siyah. Siyahlar da var. Bak hem pullusu var. Allısı hem pullusu hem siyah var. İsteyene siyah, isteyene beyaz. Ya hele şu. Dekorluymuş. Yanıyor arkadaşlar. Yıldız gibi yanıyor. Ya yanıyor, yanıyor. Yanıyor bunlar, yanıyor. Al. Al sana ayakkabı. Heh. Giyin gari. Şunlara bakın arkadaşlar. Babetler, kadın babetleri. İçlerinden su damlıyor. Beyaz ayakkabı, siyah ayakkabı hepsi var. Kırmızıyı severler. Vay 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 vay. Evet. Ben size hangi birini göstereyim arkadaşlar? Dolu buna doğru. Çeşit çeşit ayakkabılar. Her çeşit, her model var. Topuklusu var, topuksuzu var. Sarısı var, kırmızısı var, yeşili var. Bazı takipçilerimiz diyordu değerli arkadaşlar, bunları bir garibana verin, götürün gidin diye. Ya çalıntıysa yarın başıma ağırmaz mı değerli arkadaşlar? O riske ben giremem. Benim yapacağım tek iş kolluk kuvvetlerine bildirmek. Onu da gidip bildirdim. Ancak daha kalkmamış değerli arkadaşlar. Buradan yerinden kalkmamış. Belki araştırılıyordur. Bir de buradan zabıtaya haber vereceğim. Birkaç gündür gelemedim yağmurlardan dolayı. O yüzden belki kalkmıştır diye bugün bir ümitle geldim ama ne yazık ki kalkmamışlar. <laughs> Araştırılıyordur büyük ihtimalle neyin ne oldu ama bilmiyorum. Zabıtaya da haber vereyim. Onlar toplarla herhalde buraya gelip toplarla gerekli fotoğraflar çekerler. Gerçi ben hepsini karıştırdım. Ellerimi değdim ama kaydım var zaten. Video çekerken yaptım bunları. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. En azından benim amacım, tek amacım var. Bu ormanın bu pisliklerden, kimyasallardan temizlenmesi değerli arkadaşlar. Kimisi diyor uçaktan atılmıştır diyor. Arkadaşlar uçaktan niye atılsın ki? Bu ayakkabılar yani. Anca birileri buraya getirmişler. Bakın poşetler sağda solda hepsi. Arkamda poşetlerle getirilmiş, atılmış. Ve bu poşetler de hayvanlar yemek için herhalde deri kokusu var ya ayakkabılarda, yırtmışlar. Yırtılınca da böyle sağa sola ayakkabıları dağılmış. Yani şeyden bu çıkıyor. Benim anlayacağım bu kardeşler. Bunları birilerine ancak toplayan yetkililer verebilir. Biz veremeyiz. Gerekiyorsa hayır kurumlarına belki onarılır. Defalarca yağmur yağdı buraya. Günlerdir yağmur yağıyor. Yani bu ayakkabılar çok hayırı olmaz gari. Zaten birçoğu şey olmuş, deforme olmuş. Mesela bakın siyah ayakkabıların altı falan çıkmış yani. Artık bunlar deforme olmuş değerli arkadaşlar. Şunlar da çok güzelmiş.
250 bin lira diyor bak arkadaşlar şunlara. Çok güzel modeller varmış ama hele şu bayan botları çok harika. Çocuk botlar da var şöyle. Hem de altları çok kaliteli arkadaşlar. İçleri bakın böyle yünmüş. Kışlık sıfır ayakkabı hem de markalı. Ben şimdi markasını burada okursam sıkıntı doğabilir. Yetkililer mutlaka bunları araştıracaklardır. Nereden geldi, kimler attı? Bunlara bakacaklardır değerli arkadaşlar. Tabii bilemiyoruz biz. Yetkili değiliz. Sadece gördüğümüzü sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten inşallah kat kat şuna bak, modellere bak. Hem topuklusu var, hem küçük topuklusu var, hem büyük topuklusu var. Şunlara bak. Vay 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 vay. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzelmiş de güzelliği kalmamış yalnız. Şuna bak. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, olay bu. Bakın arkadaşlar şöyle dağ çilekleri ne kadar güzel. Hemen dağ çileklerinin altına bakın böyle gördüğünüz gibi bu ayakkabıları atmışlar ormana. Şimdi bu ayakkabıları buradan kalkana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Biraz sonra belediyeyi arayacağım arkadaşlar. Konumunu da atacağım. Ses kaydını sizlerle paylaşacağım. Çünkü neden değerli takipçilerimiz? Telefonla çekim yaptığım için şu anda telefonu kapatmam lazım zabıtayı arayabilmem için. Zabıtayı arayacağım, konum atacağım ve buradan bunların kaldırılmasını isteyeceğim. İnşallah faydalı olur sevgili arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Gaziemir Belediyesi.
Selamünaleyküm, hayırlı işler abicim. Zabıtayı mı arıyorum acaba?
Bir saniye aktarayım, ayrılmayın.
Yok yok, aktarmanıza gerek yok. Sizden bilgi alabilirim.
Buyurun.
Abi bu uçakların yukarıda Şahin Tepesi'nde bu gölete doğru uçakların su aldığı havuza doğru bir ayakkabı atmışlar, bir araba ayakkabı atmışlar ormanın içine. Ben bunu birkaç gün önce Gaziemir polisine bildirdim ama hala burada duruyor bu ayakkabılar. Bunları ormandan nasıl temizletilebilir?
Ayakkabılar yani ne kadar çok?
Yani ben diyeyim 100-200 tane var yani. Tam olarak saymadım ama. Yani bunlar sıfır ayakkabılar atılmış ama ne zaman atıldı bilmiyorum. Bir kısmı giyilebilecek durumda. Bir kısmı deforme olmuş yağmur yağdığı için, ne zamandan beri kaldığı için. Belki hani bir çöpe atılır ya da ihtiyaç sahiplerine dağıtılabilir. Yani bu ormanı kirletmesin en azından. Hani poşetler, moşetler meydanda saçılı hep hayvanlar dağıtmış demek ki sırtlarıyla getirmişler. Yani bu buradan ormandan kaldırılırsa kimyasal olarak çok iyi olur yani.
Ha, hepsi aynı bölgede mi yoksa çok dağınık bir şekilde?
Hepsi aynı bölgede toplu olarak atılmış hepsi bir yere yani.
Şahin Tepesi uçakların olduğu bölge.
He bak uçaklardan sola doğru dönüyorsunuz. Hani bu havuz var biliyor musunuz bilmiyorum, böyle helikopterle su aldığı havuz.
Evet.
Onunla uçakların arasında konum atabilirim isterseniz.
Tamam.
Ben şu anda oradayım. Yani şöyle dağ içinde toplamak için gelmiştim. Tesadüf karşılaştım. Bu durum beni üzdü yani.
Tamam, bu yani aradığınız telsiz telefonu konum atsanız bile yani buradan göremeyiz konumu da.
Göremezsiniz.
Ben temizlik işlerine bildireceğim hemen.
Tamam. Şeyde bak gene tarif edeyim. Zorlanmasınlar. Uçakların Şahin Tepesi'nden sola doğru dönsünler.
Tamam, anladım ben. Evet.
Gölet var orada. Helikopterle su aldığı gölet. İkisinin arasında. Ormanın içinde.
Tamam, helikopterin su aldığı gölet.
Görmeler biraz zor olabilir.
Tamam. Ben
Ormanın içinde olduğu için görmeler zor olabilir yani.
tamam, biliyordur arkadaşlar zaten oralara gidiyorlar.
Tamam. O zaman bir zahmet yani ben birkaç gün sonra kontrole tekrar gelirim yani.
Yani biliyorlar.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Oldu, sağ olun, iyi günler. Belediyeyi aradım. Gaziemir Belediyesi'ni aradım. Kendilerine buradan teşekkür ederiz. Kendileri çok iyi davrandılar. Konuyu belirttim. Koordinatlarını da söyledim. Nerede olduğunu söyledim. Yerini de söyledim. Kendileri ilgileneceklerini, temizlik işlerini buraya yönlendireceklerini söylediler. Kendilerine buradan teşekkür ederim. Konuya hassasiyet gösterdikleri için. Gerçekten ormanlar bizim geleceğimiz. Sadece bizim değil, bütün bizden sonra gelecek nesillerin de geleceği. Onun yanında ormanda yaşayan hayvanların, kuşların ve canlıların yaşama alanlarına bu şekilde haksızlık etmeye hakkımız yok değerli takipçilerimiz. Kirletmeye hakkımız yok. İnşallah dediği gibi belediye temizlik işçileri gelirler. Burada gerek ihtiyaç sahiplerine gerekse hayır kurumlarına ya da geri dönüşüme gönderebilirler. Bu şekilde ormanlarımız da kimyasallardan temizlenmiş olur. Ben hassasiyet gösterdiğiniz için sizlere, YouTube aileme, hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten konuya çok hassasiyet gösterdiniz. Tabii ki biz de bu hassasiyet karşısında duyarsız kalamazdık. Birkaç gündür yağmurlardan dolayı ormandan çıkamadığımız için bugün hava açıldı. Bugün geldik.
Daha önce polise haber vermiştik. Şimdi belediyeye de haber verdik. Sorumluluğumuz burada bitmedi değerli arkadaşlar. Zaten ses kaydını atacağım. Ses kaydı atılmış olacak. Onu da dinlemiş olacaksınız. Belediye ile görüştüğümüz ses kaydını dinlemiş olacaksınız. Tekrar eğer kaldırılmazsa tekrar konunun takipçi olacağımı oradaki memura belirttim. O da sağ olsun ilgileneceklerini söylediler. Bizim diyeceklerimiz bu kadar değerli takipçilerimiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz değerli takipçilerimiz. Zilleri açık konuma getirirseniz bildirimlerimiz size gelecektir. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Temiz bir ormanlar, temiz bir dünya bırakmak ümidiyle gelecek nesillerimize hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.